bana da yaparlarsa diye korkacak, öyle mi? Hayır, korkmuyorlar. Korkmayacağız. Sizden korkmuyoruz. Tam tersine. Siz halktan korkuyorsunuz. Hani o meşhur pankart var ya, sık sık sergiliyor çocuklar onları. Şeyden de, Gezi dönemlerinden de hatırlıyoruz. Duvarlara da yazıyorlardı. Korkma la, halkız biz. Evet. Halkından korkan, halkını gördüğünde, 3 kişiyi 5 kişiyi toplanmış gördüğünde ödü patlayan bir iktidar artık miadını doldurmuş demektir. Miadını doldurmuşsan ülkeyi iyi yönetemediğin için insanlar seni istemiyor demektir. Bunu dayakla, bunu küfürle, bunu baskıyla, bunu işkenceyle, bunu kadınlara tacizle, onların kişilik haklarına saldırmayla, aşağılamakla, orasını burasını ellemekle filan önleyemezsin bu gidişi. Unut bunu, çıkar aklından. Hiçbir faşist iktidar bunu beceremedi bugüne kadar. Sen de beceremeyeceksin.